Karaman'daki cinsel istismar iddiaları mahkemede. Sanık öğretmen hakkında 600 yıl hapis cezası isteniyor. İddianamede detaylar ortaya çıktı.
Yasemin ya, gördün mü? Çocukların eğitim aldığı bir vakıfta 45 tane çocuğa tecavüz etmişler. Amına koduğumun çocukları ya. Üf, nasıl bir ülke oldu burası? Sikeceğim ya.
Oha ya, ciddi misin? İnsanlar bir de bunları çocuklarına emanet ediyorlar ya. Çok korkunç cidden.
Ya vallahi siktir olup gitmek lazım ha.
Hayatım bırakıp gitmek olur mu ya? Bu insanlara karşı direnmek gerekiyor bence.
Ya ne direnmesi be? Üf, sıkıldım diren diren. Direniyoruz da hem ne oluyor ki sanki? Diren diren bir hal olduk zaten. Biz direniyoruz, onlar bize terörist diyor. Ne güzel.
Boş ver ya. Siktir et. Akşam akşam huzurumuz kaçmasın.
Üf, midem bulandı ya. Nasıl yemek yiyeceğim ben şimdi? Bize nasıl baktıklarını gördün mü? Sanki kötü bir şey yapıyoruz ya. Sen ne benim kiminle yatıp kiminle kalktığımla?
Hayatım her akşam aynı muhabbetleri konuşuyoruz. Lütfen bir kere huzurlu yemek yiyelim ya.
Huzurum yok ki huzurlu bir akşam geçireyim ya. Daha bugün gördüm Twitter'da. Dün vakıf olayını haber yapan gazeteciyi bugün içeriye tıkmışlar.
Ama bu ilk değil ki. Zaten sürekli birçok gazeteci içeri tıkılıyor. Birçok tecavüzcü içeri tıkılıyor. Sürekli bunları düşünüp durursak bir şekilde hayatımızı idame ettiremeyiz ki. Sürekli aynı sorunları düşünüp dururuz yani. Bu kadar sıkıntı yapmana gerek yok o yüzden.
Nasıl yapmayayım acaba?
Zaten bir deri bir kemik kaldım. Bırak da huzurla yemeğimi yiyeyim lütfen artık yani.
İyi, sana afiyet olsun.
Kitle iletişim kuralları. Hayatım kaç haftadır bunu okuyorsun ya? Biraz benimle ilgilensen olmuyor mu?
Sana tavsiye ediyorum. İnsanların algısıyla nasıl oynandığını falan anlatıyor. Hem bazı yerleri karışık ama anlayabileceğin yerler gayet basit.
Sonra okurum hayatım ya. Hadi güldür güldür izleyelim. Son bölümü zaten.
Üf, Yasemin ya. Uyuyorum ben, iyi geceler.
Kaç kişiyi öldürdüm düşlerimde? Kaç kilo çekerdi yalnızlık? Kaç kere ezildim altında yaz yağmurlarının? Belki de palyaçolar ağlardı pazartesi sabahları. Her sirk geldiğinde ağlamaklı olurduk. Hep ağlamaklı olurduk gülünecek halimize. Kim sevmezdi çiçekleri filan? Ben sevmezdim dedim, yalan dedi. Bunu palyaço söyledi. Palyaço söyledi, ben yazdım. Yazdım, yazmasam ağlayacaktım. Herkes ağlarmış biraz. Ben de ağladım. Sırf bu yüzden mi ağladım? Alçaklık gibi bir şey oldu bu biraz. Biraz birazdım her şeyden. Dün biraz sinirlenmiştim mesela. Yarın bir kadını seveceğim biraz. Biraz biraz kör oldum.
Gel.
Merhaba hocam.
Merhaba Müjde, gel buyur. Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Hayırdır, bir derdin mi var? Yüzünden düşen bir parça mı?
Ya biraz böyle buralardan uzaklaşmak istiyorum. Birkaç parça eşyamı alıp çekip gitmek istiyorum artık, bir yerlere kamp atmayı düşünüyorum. Bilmiyorum hocam. Biraz canım sıkkın öyle.
Ne kampı bu durduk yere? Böyle birden mi karar verdin yoksa ekip biçmeyi mi planlıyorsun orada?
Ya yok. Bilmiyorum. Hem babamdan kalan böyle büyük bir miras var bana. Gayet de iyi. Onu kullanırım. Hem arada sırada böyle köye inerim. İki insan yüzü görürüm. Çok sıkıldım artık buradan ya. Yani çok bunalttılar beni. Gitmek istiyorum.
Ama
Hocam beni ikna etmeye çalışmayın ya. Gerçekten ben kafamı koydum, gideceğim.
iyi, sen bilirsin ama ne diyebilirim ki bilemiyorum. Ama gittiğin yerlerden en azından bize bir iletişim adresini gönder. Yani nerede olduğunu falan bilelim. Fotoğraflarını gönder. Biz de senin iyi olduğunu bilelim.
Tamam hocam. Gönderirim yine. Çok teşekkür ederim hocam. Size gerçekten çok minnettarım.
Tamam o zaman kendine iyi bak. Görüşürüz. Haberdar et bizleri.
Hoşça kalın.
Yolun açık olsun.
Sağ olun.
Neredesin sen ya?
Bağırma Yasemin, bağırma.
Ya ne kadar merak ettim seni. Birinden haber vermek bu kadar mı zordu?
Ya ne olur gel biraz oturalım ya. Ben çok yorgunum gerçekten.
Patlamanın olduğu anlarda, o saniyelerde, o anlarda sevgili izleyenler, Kanlı Meydan türküsü söyleniyordu. Barışa ve demokrasiye kan bulaştı.
Yeter ya yeter. Ben gitmek istiyorum. Senin de benimle gelmeni istiyorum.
Nereye ya?
Ya nasıl nereye ya? Biliyorsun gayet, anlamazdan gelmesene. Gelecek misin, gelmeyecek misin?
Ya nereye gidiyorsun? Ne yiyeceksin? Ne içeceksin? Okulun ne olacak senin?
Ya ben her şeyi ayarladım, tamam mı kafamda? Her şey çok güzel geçecek. Okul falan da umurumda değil zaten. Bana pederin verdiği miras 3 nesil yeter ya. 3 nesil. Ya hem tarla
Bir dakika, pederin verdiği miras.
Ya
Benim bundan neden haberim yok?
uzun hikaye, sonra anlatırım. Bak gelecek misin, gelmeyecek misin?
Gelmeyeceğim. Zaten bana hiçbir şey söylediğin yok. Umursamıyorsun da, ilgilenmiyorsun da artık.
Ya zaten gelme, tamam mı? Sen hep sen de, sen gideceksin, sen yapacaksın, sen, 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 sen. Hiç biz yok. Biz. Hani biz yok. Tamam mı? Gelme, istemiyorum. Ben gidiyorum yarın.
İyi, hoşça kal.
Yanında ne olsa kalsın biraz. Umursamıyorum yılgınlığımı falan. Çünkü sessizce yaşanmalı her şey. Bir devrim sessizce olmalı mesela. Ve her sözcüğüne inanmalı bir palyaçonun. Bir palyaço neden yalan söylesin ki? Ben palyaço olsaydım söylemezdim. Marangoz olsaydım da söylemezdim. Ben insan olsaydım yalan söylemezdim. Hem nereden çıkardınız palyaçonun yalnızlığını? Kaç kilo çeker ki bir palyaço? Hem neden yüzüme vuruyorsunuz bir çirkin ördek yavrusu olduğumu? Gocunmam ki ben gocunmam. Bir palyaço ne kadar gocunmazsa o kadar, o kadar gocunmam işte. Rakı doldurun eksilmesin. Bitmedi, yazacağım da. Yazmazsam ağlayacağım çünkü. Alçakça olacak biraz. Hem biz o zaman kimdik ki? Nerelere giderdik? Her sokakta biraz daha eksilirdik, bilirdim. Geceleri puslu puslu olurdu bazen. Bazen birisi fısıldarmış gibi olurdu. Duyamadım derdim, tekrar et. Sessizliğe bürünürdü o vakit her şey. Sokaklar daha bir puslu, palyaçolar daha bir ağlamaklı olurdu. Ve ben daha bir alçak olurdum. Ağlardım biraz. Hem sen kimsin çekiştirme diyorum. Hatta kuyruğuma basma diyorum. Acıyor, tırmalarım diyorum. Kahrol, kahrol diyorum. Geçen gün yüzüme rastladım bir ilan panosunda. Korktum birden. Kusacak gibi oldum. Olur öyle dedi palyaço. Herkes alçaktır biraz. Otur lan dedim. Bağırdım ona. Ben bazen bağırırım biraz. Rakı doldur dedim, eksilmesin. Ben bazen eksilirim biraz. Aslında hepimiz eksilirmişiz biraz. Bunu sonradan öğrendim. Ben aslında her şeyi sonradan öğrendim. Herkes herkesi sonradan öğrenirmiş. Bunu da sonradan öğrendim. Örneğin geçen gün bir kadınla seviştim. Biraz değil. Çok seviştim. Ya işte öyle palyaço diyorum ki bunu da yeni öğrendim. Sevişmek de eksilmekmiş biraz.
Kim sevmezdi ki kuş ötüşlerini filan. Ben sevmezdim dedim, yalan dedi. Bunu palyaço söyledi. Palyaço söyledi. Ben yazdım. Yazmasam alçak olacağım. Hemen roman da yazdım biraz. Bazen diyorum ki palyaço sen olmasan ben ne yaparım? Alçakça eksilirim belki biraz. Her yağmur yağışında yerini bile bile. Hiçbir kadının kasıklarını öpemem belki. Ya da unuturum sonradan herhalde. Biraz biraz anlıyorum ki yüzler, eller, o terli vücutlar filan. Her şey plastikmiş biraz. Haydi sirtaki yapalım palyaço. Rakı doldur. Yine eksildik biraz.
Lay your head where my heart used to be. On your of me. Lay down in the clean bed. Remember when we left me. Come closer, don't be shy. Stand beneath the rainy sky. The moon is over the rise. Think of me as a train goes by. Clear the thistles and bramble. Whisper, didn't he ramble? Now there's a bubble of and it's floating. Stand in the shade of me.
Nereden öğrendin burada olduğumu?
Murat Hoca paylaşmış Facebook'ta, oradan gördüm.
Hiç merak etmedim yani.
Saçmalama, merak etmez olur muyum? Birçok kez aradım seni ama ulaşamadım bir türlü.
Çekmeyin diyorum. Beni merak
Estağfurullah ya. <laughs> Gerizekalı.
etmeyin ya.
Merhaba, sen Müjde olmalısın, tanıdım seni.
Evet, adım Müjde ama sen beni nereden tanıyorsun ki? Ben seni daha önce hiç görmedim.
Ben serbest gazetecilik yapıyorum. Seni Murat paylaşmıştı, ondan gördüm. Gelip haberini yapmak istedim senin için de bir sakıncası yoksa.
Ha, anladım. Peki ne haberi ki bu?
Senin işte evi, okulu falan bırakıp buraya yerleşmeni haber yapmak istiyorum. Biliyorsun insanlar seviyor böyle şeyleri.
Tamam, hadi gel haberini yapalım.
Lay your head where my heart used to be. Hold the earth above me. Lay down again in grass. Remember when you loved me. Remember when you loved me. Remember when you loved me.
There's a war on nature, and we can all choose what to do. So if you feel like I feel the love of the earth, well, you can be an earth warrior too. 'Cause I'm a warrior. How about you? Whoa, I'm a warrior. How about you? I'm a warrior, earth warrior, true born pagan, yeah. I'm a warrior, nature's soldier, fighting for the earth. This is my home, it's where I belong.
From the clouds in the sky to the roots and stones.
I see the sun in the sky, make me feel so high.
I see the full moon shine, make me feel so fine.
Her river, my blood, her rock, my bone.
Her earth, my muscle, her heart, my soul.
Her children, my children, their freedom, my goal.
Their freedom, my goal. I'll be fighting, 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 fighting for them all.
I'll be fighting, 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 fighting for them all. I'm a warrior, earth warrior, true born Yeah. I'm a warrior, nature's soldier, fighting for the earth. I'm a warrior, earth warrior, true born pagan, yeah. I'm a warrior, dreadlock soldier, fighting for the earth. People breed disassociation.
Industrialization of elimination.
A million mutant monkeys making mutilation.
Deforestation from nation to nation.